Bismillah diyelim. Hastalık da öyledir ki, yani her şeyde nasıl bağlantı kuruyoruz Rabbil Alemine, İslam'a, hastalık da öyledir. Hastalık e, iman eden için farklıdır, iman etmeyen için farklıdır. Hastalık yani böyle değişiktir, psikoloji vardır, bedeni hastalık vardır. Bunların ama karşılığında bu hasta olan insanın durumu vardır. Allah nazarındaki durumu, hakikati vardır. Bazı hastalıklar işte e, kefaret olur. Bazı hastalıklar insanın, bazı kulların derecelerini artırır. Ama bazı genelde örneğin İsrail'in halkının hastalığı, e, onlarda bir şey yok. Onlar onun azgınlıklarını durdurmak için, yani e, azmasını engellemek için ya da başına bir sıkıntı gelecekte de olabiliyor. Yani bu şekilde veriliyor hastalık. Yani hastalık hastalıktır. Ama hastalığa uğrayanın neymiş? Ee, kim oluşuna göre hastalık değişiyor. Yani bir hastalık insanın kefareti, öyle kefareti oluyor. E, malın ölmesine bile hani bir vesile sebep olabiliyor. E, ama bazen hastalık var. E, insanın kafir olmasına da sebep oluyor. İsyanla bayraklarını açtırıyor. Yani hastalığın demek ki hayırlısı var. Hastalığın hayırsızı varmış yani. İnsanın hayırlısına gelen hastalık, o hastalık aslında e, insan için hayırlı bir hastalık oluyor. Hayırsız insana gelen hastalık ise hayırsız oluyor. İşte böyledir yani. Boşu boş hiçbir şey yoktur. Hikmetsiz hiçbir şey yoktur. Rabbil Alemin hikmet yoluna ayırmasın. Mürşidlerin yolu hikmet yoludur. Mürşidlerin muhabbetin yolu hikmet yoluna ulaştırıyor insanı. Yani neye bağlayacaksınız? Her şeyi Allah Azze Celle Celal'e bağlamak zorunda insan. Ve bunun tabii ki gereği olarak da sebep, yar ve yardımcı diyor ya. Yar ve yardımcı. Yani ne oluyor? Sebep yaratıyor Allah Azze Celle Celaluhu. İlim bir sebeptir. Yani şeriatı bilmek bir sebeptir. Şeytandan korunası. Tabii bilmek derken bilip de yaşamak tabii olacak. Yaşamadıktan sonra bilese ne yazar? Tutmaz. Öyle çok da şey değil. Kıymetli de olmuyor zaten. Hatta alim sen bildin yaşamadın, başına bela. Öğrenince yaşamadın ama harbiden öyle. Başa beladır. O yüzden insan ya öğrenecek, yaşantısına sokacak, yaşayacak. O zaman ne olur insan? İslamlaşır, dindarlaşır. Çünkü şeriat insanı dindarlaştırması lazım gerekiyor. Dindarlaştırmıyorsa neyi peki? Hem zihnini hem zahiri yaşamını. Öyledir. Bir ilim, bir tasavvuf, tasavvuflu ilim örneğin muhakkak insana tesir eder. Yani nasıl eder? Hem zihninde değişiklik e, sebep oluyor, vesile oluyor. Hem de ne? Dünyadaki yaşantısına vesile sebep oluyor.
Şeriatı öğrenmeye başlıyor. Şeriatı bir de yaşamaya başlıyor. Haramdan helaldan sakınıyor. Kalbine içteki e, duygularını artık e, bir şey yapıyor. Ne diyorlar ona? Etkileniyor. Onun karşısında muhalefet edebiliyor. Yapamıyorsa, gücü yoksa nefsi güçlüdür. Olur bu. E, ruh tam özgür değildir, mutmain değildir yani. E, o böyle şeyler olabiliyor. O zaman ne yapıyor hemen insan? Uyanık oluyor. Hemen tövbesini ediyor ya da Allah'a sığınıyor. E, mutmain de olsa Allah'a sığınıyor ama e, zayıfken daha çok sığınma gerekiyor. Çünkü niye? Adı üstü zayıf. Ama öteki türlü insan e, gafil yaşadığı zaman yani güncel yaşar. Yani toplumsal, geçmişteki zihnindekilerini yaşar. Hasta olur. Hastalığın gerektiğini toplum ne yapıyor? İlacını alıyor. Doktora gidiyor. Yani hastalığına göre, şekline göre değişiyor ama standart herkesin aynıdır. Yani işte iman ettiği zaman insan işte değişiyor. Aynı şeyleri yapıyor ama Rabbil Aleminden biliyor. Rabbil Aleminden biliyor. Hep daha da gelişmişse hikmet biliyor. Hikmeti yaşıyor. Böyledir yani. Böyle rastgele bir şey yok. Başıboş hiçbir şey yok. Üzerimize ne geliyorsa bunun bir hikmeti ilahi yönü vardır. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Uyanık olmamız gerekiyor. Dikkat yaşantımızda, dikkat uyanıklıkta bilmek, öğrenmek. Öğrenmek. Bunları yapmadığı zaman insan mücadeleyle olmuyor. Sanıyor ya. Zan yapıyor. O olmuyor, olmuyor. Düzeltmez insan o. Çünkü öğrenecek insan. Ne, neden, niçin öğrenmesi lazım. Öğrenmeyen insan, unutmayın bunu, kaydı böyledir. Öğrenmeyen insan muhakkak kendi bildiğini iddia eden bir nefistir. Yani o insan kendince dolduruyor. Yani öğrenmiyor, bir de bildiğim ayakları yapıyor. Çünkü mecbur. Çünkü niye? E, bilmezse soracak. Demek ki biliyorum diyor işte. O yüzden uyanık olmak lazım yani. Ne yapacağız? Mücadele edeceğiz. Ve ne neden niçini elinden yerinden ehl-i sünnet itikadına uygun şekilde öğreneceğiz. O zaman ne olur? Hatamızı biliriz. Biz hemen ne yaparız? Pişman oluruz. Tövbemizi ederiz. Yardım isteriz. Ama bilmezsek bu duyguları yaşayamazsın. Ha, kendince sana da yaşat, yaşıyorsunu çakarlar. Buna da inanırsın. Gün içinde bütün gün e, ekmek peşinde koşarsın. E, İslam'ın sınırlarını bilmeden. Ama akşam sana bugün Allah için çok şey yaptın der şeytan. Ona da doğru dersin. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celle korusun.